Önceden Zozan Dağı diye bir dağ varmış. O dağa insanlar gider dua ederlermiş. Allah dostu bir adam yatıyormuş o dağda. İşte kızların adını falan hep Zozan koyarlarmış. Bir tane de garibin biri bir kızı sevmiş işte. Adı Zozan. Ona da ulaşamamış, kavuşamamış. İşte dua etmiş gitmiş o dağa. O duayı şiir yapmışlar. Sonradan şarkıya dönmüş işte. Yağmur yağar, selin gelir, rüzgar eser, kokun gelir. Ne bu ayrılık zulüm gelir, sen gelmezsen neden Zozan? Yağmur yağar, selin gelir, rüzgar eser, kokun gelir. Bu ayrılık ölüm gelir, sen gelmezsen neden Zozan? Sensiz geçen yaz baharı, kış yaşarım, lele Zozan. Ben ne dertler gördüm aman aman, hasretliğin çok zor inan. Ben ne dertler gördüm aman aman, hasretliğin çok zor inan. Sensiz geçen yaz baharı, kış yaşarım, lele Zozan. Ben ne dertler gördüm aman aman, hasretliğin pek zor inan. Ben ne dertler gördüm aman aman, hasretliğin çok zor inan. Şarkının sözlerini abi.